Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır merak ettiğiniz taret sistemini yapacağım arkadaşlar. Diyordunuz önceki videolarda nasıl telefonla taretleri açıyorsun abi, bize de göster falan, yani çok merak edenler oldu. Çok fazla da yorum geldi, o yüzden bir çekeyim dedim, size de göstereyim dedim. Burada bir tane denedim ben videodan önce demin. Bayağı da güzel çalışıyor yani. Telefona eklemedim gerçi ama şöyle göstereyim ufak. Şu şekilde çalışıyor abi. Şimdi bunu bugün yapacağız arkadaşlar, sizinle birlikte. Şimdi ihtiyacımız olan şeyler. Bir tane, iki tane batarya, büyük boy. Bir tane rüzgar gülü. Bir tane taret. 3 tane elektrik sigortası. Bir tane kök birleştirici. Bir tane bölüştürücü. Bir tane kablo. Bir tane smart switch. Bu en önemlisi bu arkadaşlar. Zaten akıllı yapan şey bu. Akıllı switch diye geçiyor. Aynen bunlarla yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen gösteriyorum size nasıl yapıldığını. Arkadaşlar bunu surun dışındaki kaportun üstüne, yani bazıları TC de diyor tabi. Yani inşaat dolabının üstüne taret yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor yani, bir sensör koyarsınız. Adam yaklaştığı an açılır falan. Adamları vurursunuz. Mesela biz kullanıyorduk mesela. Önceki videoları izlediyseniz.
M2 M2.
M2 ver oyun. Şu sistemi de açtım abi. Telefonla.
Bak yıldızlar bizden çaldıydı ya hediyeyi. Demek ki M2 çıkmamış.
Biliyorsunuzdur. Harika bir sistem arkadaşlar bence, çok yani iş yapan bir sistem. Öyle diyeyim. Şimdi şöyle bir zemin yapıyoruz. Klasik. Surun dışına şey atma. Biliyorsunuz zaten bunları. Evi güçlendirmek için. Hemen bir tane alet dolabı bastım. Bu arada malzemeleri montajda koyacağım ben. Ne gerektiğini falan ekranda görebilirsiniz. Şunu çeviriyorum. Şunları da çeviriyorum. Evet. Burası böyle oluyor. Buraya bir tane pencere koyuyoruz biz. Güçlendirilmiş ki yenileyebilelim sonra diye. Sonra arkadaşlar şurayı kapatıyorum. Burası bizim elektriği bataryaları koyacağımız yer. Bataryamızın birini şuraya koyuyorum. Şöyle. Birinci batarya buraya koyalım. İkinci bataryayı da koyduk. Şimdi akıllı switch'imizi buraya koyuyorum. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Bölüştürücüyü hemen yanına koyuyorum. Kök birleştiriciyi de ortalarına koyuyorum. Elektrik sigortasının bir tanesini buraya, iki tanesini üst kata koyacağım. Üst katı da şimdi yap. Evet. Arkadaşlar şurayı siz merdivenle yaparsınız. Ben şimdi hızlı hızlı göstermek istiyorum size. Şu şekilde iki tane koyuyorum. Yükseltiyorum. Yükseltebildiğiniz kadar yükseltin. Çünkü rüzgar türbini ona göre elektrik alıyor biliyorsunuz. Zaten. Şimdi bunu buraya koyacağız arkadaşlar. Şu şekilde.
Aynen, şurada az bir çıkış var şu an çünkü çok yukarı yapmadım. Birkaç kat daha yukarı yaparsanız daha çok güç alır. Bunu düzenli bir şekilde yapıyoruz. Hemen no clip kapatıyorum. Bunu buradan kök birleştiricisine değil bölüştürücüye bağlıyoruz arkadaşlar. Burada 3 tane çıkışımız oldu. Birinci çıkışı birinci bataryaya, ikinci çıkışı ikinci bataryaya. Şu an iki bataryamız da gördüğünüz gibi şarj oluyor arkadaşlar. Şimdi bataryadaki çıkışları kök birleştiricisine bağlıyorum ki fazla gücümüz olsun. Gördüğünüz gibi 200 oldu. Şimdi üst katı yapacağız arkadaşlar. Şuraya şöyle hemen merdiven atıyorum ben. Şurayı kapatıyorum. Buraya bir tane garaj kapısı. Kaç tane garaj kapısı istediğiniz size bağlı tabii ki. Tamamdır. Bir tane garaj kapısına ihtiyacımız var bizim. Hemen şunu basayım. Aynen şuradan garaj kapısını bastım. Bunu buraya atıyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane door controller lazım. Yani kapı kontrolcüsü lazım. Onu da basayım hemen şöyle. Bunu iç kısma atacağım. Bir de elektrik sigortasını atacağız buraya. Bunu atıyorum. Kapıyla eşleştireceğim. Bir tane elektrik sigortasını buraya koyuyorum. Diğer elektrik sigortasını da buraya koyuyorum. Bu arkadaşlar şu üçüncü şey oluyor. Bir tane daha taret evi yaparsanız direkt buradan elektrik alabiliyorsunuz. Çünkü iki batarya var burada. Yeter. 4 tane tarete kadar destekliyor. Biz bunu denedik. Onu da yapabilirsiniz. Hatta gösteririm belki. Buradan çıkan çıkışı Smart Switch'imize bağlıyoruz. Buradan da hemen elektriğimize veriyoruz. Şimdi buradan verdiğiniz güç çok önemli. Ben 35'lik bir güç vereyim. Çünkü çok fazla elektrik harcar daha diğer türlü. Power out bak. Power out'u diğer elektrik sigortasını bağlayacaksınız arkadaşlar. Power out, branch out değil. Yanlış yapmayın. Sistem çalışmaz. Diğer power out'u da diğer elektrik sigortasına bağlıyorsunuz. Branch out'un birini alıyorsunuz. Kapı kontrolcüsüne bağlıyorsunuz. Buraya elektrik vereceğiz. Aşağıya 35 güç verdik. Şimdi buradan 25 güç verelim. Diğerine de 20 güç verelim. Tamam. Aynen öyle. Şu an oldu. Şimdi taretimizi atacağız buraya. Hemen bir silah da koyayım ben içine. Mesela yarı oto koyduk. Şu şekilde. Tamamdır. Şimdi buradaki branch out'un bir tane daha boş branch out'umuz var. Bunu alıyorum. Tarete bağlıyorum. Tamam, şu an sistemimiz hazır arkadaşlar. Şu an sistemimiz okey. Hatta test edelim. Evet, şu an gördüğünüz gibi tuşu açtığımda açılıyor. Peki diyeceksiniz ki bu sistem nasıl telefonla çalışıyor?
O da şu şekilde. Telefondan Rust artı uygulamasına giriyorum. Android veya Google Play'den indirebilirsiniz. ESC'ye basıyorum arkadaşlar. Rust artıya geliyorum. Tekrar şöyle devre dışı yapayım. Sunucuyla eşleştir diyorum. Sunucuyla eşleştir. Aynen, buraya telefonuma geldi zaten. Sunucuyla eşleştir diyorum. Elime kabloyu alıyorum. Smart Switch'in üstüne gelip E'ye basılı tutup eşleştir diyorum. Burada zaten hemen çıkıyor. İsmine giriyorum. Dışarıdaki taretler. Yanlış yazmış olabilirim. Onu siz düzeltebilirsiniz. Hemen buradan telefondan açacağım şimdi. Aktif ettim. Gördüğünüz gibi taretle kapıda açıldı arkadaşlar. Bu bu şekildeydi. Dediğim gibi arttırabilirsiniz. Üstte bir tane elektrik sigortası boşta. Diğer taret ve kapıya bağlarsınız. Her türlü çalışır arkadaşlar. Evet, bu video böyle oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.